Karagöz var. Bunların hepsi olduğu gibi 400 lira.
Yaz.
400 geldi. Var mı isteyen? 400.
Tamam. Al abi.
Evet. Bir 450 de burası. Var mı isteyen?
Yaz.
450 geldi. Lidaki. 450. Evet. Melanur var, karagöz var.
Al abi şeyi.
Karışık burası da. Burası da 400. 400 geldi. Var mı arttıran?
Ha bir kişi tamam 400.
400. Var mı isteyen? 400.
Tamam.
Balık böyle verilir işte abi ya.
O kadar.
<laughs> Evet.
Var ya.
Bir 350 de burası.
Ver abim 400 alalım balık.
350 var mı isteyen?
Yaz.
350 geldi.
Buyurun.
Var mı artıran? 370. Evet 370. Var mı artıran?
80.
380. 390. Evet 390 var mı artıran? 390. 390.
Onu istiyor. Tamam.
Evet bir 400 burası.
Söyle.
400 geldi. Var mı artıran?
Dur oğlum bir dakika.
400. Var mı artıran? Abi olacak o kadar, gelecek o kadar, boş ver ya.
Tamam.
<laughs>
Ver 400.
Evet. Geldik Çipra'ya. Burası 550 lira.
Ver.
550 geldi. Var mı artıran?
60.
560.
Al abi. 70.
570.
600.
570.
600.
600. Var mı artıran 600? 600. Evet bir 600 de burası. Var mı isteyen?
Öğrendin mi işi?
Ona 500'e 100 lira eksik 900 lira oldu.
Eksik mi?
Ha 100
550 lira. <laughs> Sorun değil eksikse canım, Allah Allah.
Bir torba versene.
Evet 550 var mı isteyen?
500 lira.
Yok abi 550 kendim için.
Malın sahibi o.
<laughs> Dursun. Evet bir dostluk burada kaldı.
Para nereden bulacağım bu parayı? Para?
<laughs> Bak bir daha fiyat bulamazsın.
Ben aldım. Haftaya alacağım ya sen aldım.
Fiyat bulamazsın.
Oğlum benim ihtiyacım yok. Alacak mısın çocuklar?
Ben bilmem. Benden söylemesi var. Çupranın kralı burada. Daha canlı.
Bak balık çupra.
Çupra. Söylemesi benden. Ya gidiyor bak ona göre. Sonra bağırırsın.
Ya var ya sen daha tezgahtar değilsin ya.
Trabzon mı takıldı? Trabzon mı?